Şimdi çok konuşmakla alakalı şöyle bir Hazreti Ömer'den gelen bir hadisi şerif, hadis olarak karşımıza çıkıyor. Men kesura kelamuhu kesura sakatuhu ve men kesura sakatuhu kesura zunubuhu. Kim çok konuşursa düşmesi çok olur. Yani çok konuşanın neticesinde günahı çok olur. Çok konuştuğunuz zaman da, çok konuşma alışkanlığınız varsa, çok dolu bir insansan sıkıntı yok. Çok dolu, devamlı ilim aktarıyorsun ama genelde böyle bir durum söz konusu değil. Konuş, konuş, konuş. Bir yerde hazine bitiyor. Bu sefer nereye bulaşıyorsun? Yalana bulaşıyorsun yani. Uyduruyorsun, ekstra eklemeler yapıyorsun, çıkarmalar yapıyorsun. Güldüreceğim diye. Değil mi? Evet, teşekkürler. Çok naziksin. Neticede efendim bu sefer sonuç itibariyle günahın çok olmuş oluyor. İşte Efendimiz günahı çok olan da tabii ki cehenneme yakındır şeklinde ifade buyuruyor. Yani çok konuşmaktan kasıt neydi? Hayırlı konuşmamak veya insanı günaha teşvik eden konuşmalar üzerinde yoğunlaşmıştık.